Dertlere derman olmaya geldik. Kitap okuma alışkanlığı da hafızayı güçlendirir. Odaklanmayı gerektiren bir eylemdir. Hayatta ne isterseniz isteyin, önce emek vermeniz gerekiyor. Basit, orta, zor ve aklınıza soru işareti bırakmayacaksınız. İşte tam burada 8. maddemiz devreye giriyor. Şu anda arkamda olan görseli hep aklınızda bulundurun. O zaman en iyi olmak mümkün. Matematik dersine farklı ve daha eğlenceli bir pencereden bakmaya ne dersiniz? Evet dediğinizi duyar gibiyim. O halde doğru yerdesiniz. Sevimli matematiğe hoş geldiniz. Merhaba canlarım. Bugün bana çokça sorduğunuz bir konuyu konuşacağız. Hep yazıyorsunuz. Hocam yeni nesil sorulara nasıl hazırlık yaparız? Hocam yeni nesil soruları çözemiyorum. Yeni nesil sorular şöyle, yeni nesil sorular böyle. Baktım ki benim canım öğrencilerim bu konuda çok dertli. Hemen dertlere derman olmaya geldik. Bu yeni nesil sorular hakkında konuşacak çok fazla şey var çocuklar. Bu yüzden videoları bölüm bölüm atmaya karar verdim. Bugün yeni nesil sorulara nasıl hazırlık yaparız? Bu konu hakkında konuşacağız. Daha sonraki videolarda da yeni nesil soruları nasıl çözeceğiz? Sorularda nelere dikkat etmeliyiz? Neler önemli, neler önemsiz? Zamanı nasıl daha verimli kullanırız? Bunlara bakacağız. Şimdi konu hakkında konuşmaya başlamadan ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Aslında biliyorum sizler kanala abone olmuşsunuzdur ama yine de belki gözünden kaçan falan olmuştur diye hatırlatayım. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı lütfen unutmayın. Sizler destek verdikçe ben sizler için daha güzel içerikler üretebilirim. Diğer sosyal medya hesaplarımızın linkini de aşağıya ekliyorum. Oralardan da çeşitli, eğlenceli, öğretici paylaşımlarım oluyor. Hadi bakalım, o pamuk eller abone ol butonuna bastıysa başlayalım. İlk maddemiz, günde en az yarım saat kitap okumalısınız. Kitap okumak beynin egzersizidir. Nasıl ki egzersiz yaptığımızda kas kütlemiz artar ve güçleniriz, kitap okuma alışkanlığı da hafızayı güçlendirir. Okumak zeka kapasitesini artırır. Yapılan araştırmalar kitap okumanın beyin hücreleri arasında yeni nöron bağlantıları oluşturarak zeka kapasitesini ve düşünce gücünü arttırdığını göstermiştir. Bu kadar mı kitap okumanın faydaları? Değil tabii ki. Düzenli kitap okumak odaklanmanızı da kolaylaştırır. Okumak başlı başına odaklanmayı gerektiren bir eylemdir.
Düzenli olarak kitap okumak sizleri daha çok odaklanmaya itecek ve böylece her alanda odaklanma kolaylaşacak, güçlenecek. Bize de yeni nesil sorularda bu lazım değil mi zaten? Odaklanmak tabii ki lazım. Tüm bu yararlarını düşündüğümüz zaman kitap okumak uzun soruları okumana ve anlamana yardımcı olur. Odaklanma seviyeni artırır. Dolayısıyla dikkatini artırır. O halde bugün birbirimize söz verelim. Bugünden itibaren kitap okumaya başlıyoruz. Yarım saat çok geliyorsa 10 dakikayla başla ama lütfen başla. İkinci maddemiz, okuma hızınızı artırmalısınız. Bu sınavlar artık sadece bilgiyi ölçmüyor. Stratejik yaklaşmak zorundasınız. Rakiplerinize bir yerden fark atmanız gerekiyor. Size sıklıkla duyduğum bir cümleyi söyleyeyim. Yetiştiremedim hocam. Eminim sizin de başınıza geliyor. Sınavda tüm soruları yetiştirebilmek, en kısa sürede soruyu çözebilmek için okuma hızınızı da artırmalısınız. Hızlı okuma teknikleri ile ilgili YouTube'dan destek alabilirsiniz. Çok fazla video var. Bu videoları izleyip düzenli olarak uyguladığınızda okumanız hızlanacaktır. Eğer isterseniz yorumlara yazın. Ben de beğendiklerimden birkaç tane video öneririm. Üçüncü maddemiz, konu eksiklerinizi kapatmalısınız. Konu eksiği kesinlikle ama kesinlikle olmamalı. Yeni nesil sorular konu eksiğini affetmez çocuklar. Konuyu okulda öğretmeninizden dinlediniz ama anlamadınız mı? Ya da aklınıza takılan bir şey mi oldu? YouTube'da bir sürü ders videosu var artık. Onlardan izleyip her şeyi öğrenebilirsiniz. Tamam hocam, izledik, öğrendik, tüm konuyu bitirdik. Hemen yeni nesile geçelim mi? Hayır, bu kadar aceleci olmayacağız. Önce konuyu pekiştireceğiz. Peki nasıl pekiştireceğiz? O da dördüncü maddemizde. Dördüncü maddemiz, soruların zorluk seviyesini kademeli olarak arttırmalısınız. Bu ne demek? Konuyu kolaydan zora doğru sorular çözerek kademeli olarak pekiştireceğiz. Sırasıyla basit, orta ve zor seviyede sorular çözüp konuya iyice ısınıp sonra yeni nesile geçiş yapacağız. Sakın sırayı değiştirmeyin. Basit, orta, zor. En son yeni nesil. Eğer sırayı değiştirirsek ilk başta zor sorulardan ya da yeni nesilden başladığımızda bu sizin hevesinizi kıracak ve hiç çalışmak istemeyeceksiniz. Ben yapamıyorum, çözemiyorum moduna gireceksiniz. Bunu istemiyoruz. Önce kolaydan başlayacağız. Sonra orta seviyeye geçeceğiz. Orta seviyede hızlanacağız. Konu eksiği de kapanacak bu sayede. Soru çözerek de konu eksiği kapanır çünkü. En son zor soruya geçtik. Zor sorularda da gayet iyiyiz. Artık iyice alıştık ve konuyu iyice sevdik. Ne yapıyoruz? Ondan sonra yeni nesile geçiyoruz ve bol bol yeni nesil soru çözüyoruz.
Beşinci maddemiz sabırla ve azimle yoluna devam et. Buraya kadar her şeyi yaptınız, harika. Yeni nesil soruları çözmeye de başladınız. Ama bir sorun var. Çoğu soruyu çözemediniz. Tüm hayaller yıkıldı. Ben yapamıyorum, başarılı olamayacağım, her şeyi yaptım ama olmadı mı diyeceğiz? Tabii ki hayır. Matematik sabır işidir. Sabredeceksiniz. Sabredip pes etmeden devam edenler başarıya ulaşırlar. Biz de sabredeceğiz, pes etmeyeceğiz ve devam edeceğiz. En son başarı bizim olacak. Sabırla belki ilk sorular 20 dakika, yarım saat sürecek. Olsun, sürsün. Daha sınavda değilsiniz. Bunlar daha hazırlık. Bunları bitirdikten sonra iyice hızlanacağız. Hızlanmak için ne yapacağız peki? İşte 6. maddede. 6. madde bol soru çöz. Soruları çözdükçe bu soru başına düşen dakikalar azalacak. Yeni nesil soru tarzına alışacaksınız. Kendinize olan güveniniz artacak. Soruları daha hızlı çözer hale geleceksiniz. Çok fazla sayıda değişik sorular göreceksiniz. Bunlar da sizi sınava hazırlayacak tabii ki. Peki soruları çözerken hepsini çözebilecek miyiz? Çözemediklerimiz de çıkacak. Peki çözemediğimiz soruları ne yapacağız? Burada 7. maddemiz devreye girecek. Çözülemeyen sorular mutlaka sorulacak. Çözemediğiniz bir soru mu var? Ya da bir konunun bir yerini anlamadınız mı? Aklınıza takılan bir şey mi oldu? Hemen ya öğretmeninize, öğretmeninizi bulamadıysanız bir arkadaşınız olabilir, ailenizden bir büyüğünüz olabilir. Siz kimden daha iyi anlıyorsanız ona soracaksınız. Soruyu ya da konuyu öğreneceksiniz ve aklınıza soru işareti bırakmayacaksınız. Buraya kadar her şey güzel. İşte çözülemediğiniz soruları sordunuz, bol bol soru çözmeye çalıştınız, konularınızı tamamlamaya çalıştınız. Her şey harika. Peki hemen başarılı, mükemmel, en çalışkan olmak istiyorsunuz. Olur mu? Hemen olmaz. Kısacık bir sürede en iyisi olamazsınız ama en iyisi olma yolunda olursunuz. Zamanla, sabırla, azimle en iyiye ulaşırsınız. Lütfen bunu es geçmeyin. Şimdi böyle konuşuyoruz. Gayet gaza geliyorsunuz, uygulamaya başlıyorsunuz. 2 gün, 3 gün, hadi biraz daha direnip bir hafta uyguluyorsunuz. Bir haftanın sonunda diyorsunuz ki ama ben en başarılı olamadım ya da sınavdan en iyi notu alamadım. Ama bir haftada olmaz ki zaten bunlar. Bir haftada olabilseydi herkes bir haftada başarırdı. Biraz daha azim etmeniz lazım, biraz daha sabretmeniz, gayret etmeniz lazım. Birkaç günde mükemmel olmak mümkün değil. Ama eğer buna devam ederseniz o birkaç gün, birkaç gün, birkaç gün o günler arka arkaya gelirse evet, o zaman en iyi olmak mümkün.
İşte tam burada 8. maddemiz devreye giriyor. Her şeyin hemen olmasını bekleme. Keşke her şey, her istediğimiz hemen olsa ama olmuyor çocuklar. Ne yazık ki olmuyor. Benim de hemen olmasını istediğim şeyler var ama olmuyor. Hayatta ne isterseniz isteyin, önce emek vermeniz gerekiyor. Çok başarılı insanlara bakın. Onlar yolun yarısında ya yaptım yaptım ama olmadı işte ben bırakıyorum deselerdi. Şu an bulundukları yerde olabilirler miydi? Lütfen şu anda arkamda olan görseli hep aklınızda bulundurun. Ben pes etmeye, bırakmaya, vazgeçmeye yaklaştığımda hep bu görseli düşünüyorum ve devam ediyorum. Devam et diyorum kendime. Belki de çok az kaldı. Görseldeki adam gibi. Alttaki adam bir kazma daha vursa tüm hazine onun olacaktı ama pes etti ve kaybetti. Üsttekinin daha yolu var ama azimli, pes etmiyor belli. Tüm hazineye de o sahip olacak. Bu yüzden lütfen çocuklar asla ama asla pes etmeyin. Çünkü çok yaklaşmış olabilirsiniz. Hani bazen olur ya bir şeyleri anlamazsınız, uzun süre anlamamışsınızdır. Sonra ufacık bir şey duyarsınız onunla alakalı. He, olur. İşte o he, o taşların oturduğu yer. Yani aslında çok az kalmış. Bir kelime yetmiş size, bir cümle. Sadece onu bekliyormuş. Sanki puzzle'ınızın hepsi tamamlanmış da küçücük bir iki tane parçası eksik kalmış. Onları da koyunca işte o he, tamam tamamlandıya geliyor. Bu yüzden pes etmeyeceğiz. Zaten puzzle'ı biz bitirmişiz, tamamlamışız. Bir iki tane parçası eksik. O bir iki tane parçayı bulmak için çabalayacağız. Hayallerimizden, umutlarımızdan hiç vazgeçmeyeceğiz, hiç pes etmeyeceğiz. Bunlar için çalışacağız. Ve inanıyorum ki bir gün başaracaksınız ve bana yazacaksınız. Hocam başardım diye. Ben de gururla sizlerin başarı hikayelerini paylaşacağım burada. Bugün konuştuklarımızı uygulamaya başlayınca lütfen bana yorum atın. Yorumlarda sizi örnek alacak bir sürü insan olacaktır. Hatta Instagram'da hikayenizde ya da diğer sosyal medya hesaplarınızın gönderilerinde bizi ve videolarımızı paylaşırsanız daha fazla kişiye ulaşırız. Hep birlikte bir sürü insana ulaşmış oluruz. Çok mutlu olurum. Sizleri seviyorum canlarım. İyi ki varsınız. Yürüdüğünüz yollar hep çiçek bahçesi olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.